Sevgili arkadaşlarım, ben de bir emekçi kadın olarak tüm kadınlarımızın Emekçi Kadınlar Günü'nü içtenlikle kutluyorum. Her ne kadar bu bizim için aslında bir bayram ama o kadar çok kurban verdi ki kadınlar. Hele son zamanlarda tüm dünyada bu maalesef şiddet, kadınlara yönelik şiddet giderek artıyor. Ve bu anlamda bizlerin farkındalığımızı her gün biraz daha yükseltmemiz gerekiyor. Ben burada kadınlarımıza çok önemli gördüğüm birkaç şey söylemek istiyorum. Sevgili kadınlarımız, bugün geldiğimiz yeri sakın küçümsemeyin. Hani diyorlar ya işte kadın daha işte layık olduğu yere geldi mi, gelemedi mi? Biz yola daha çıkalı ne oldu ki? Yani biz dünya kurulduğu günden beri zaten dünyaya eşit gelmemişiz erkekle. Kadın küçücük, kendini koruyamayan bir varlık. Bakın nereden başlıyoruz yola? Bir marifeti var, çocuk doğurabilmek. Önemli bir marifet olmasa zaten bizi o dünya yaşatmazmış. Allah'tan marifetimiz çok ciddiymiş de biz işte devam etmişiz yola. Derken derken işte hep kol gücü gerekiyor. Biz bunları yapabilecek güçte değiliz. Bakın bu dönemler bizim hep teslim olduğumuz dönemler hayatta. Çünkü hayatın kuralları o zaman bunlar. İşte son 10.000 yılda biraz daha işte yerleşik düzen kurmuş insanlar, biraz daha kadın erkek bir aradalar filan. Ama bakın milyonlarca yıl bir tarafa, biz hemen hemen şu son 100 yıldır ayağa kalktık. İşte Cumhuriyet'in ilanıyla bizim ülkemiz ve tüm dünya kadınları aşağı yukarı 100 yıldır bu mücadeleyi edebilecek gücü kazandık. 100 yıl nedir biliyor musunuz dünya tarihinde? 24 saatte bir dakika bile değil. Yani biz ancak o bir dakikadır işte buralara gelebildik ve geldiğimiz yeri çok önemli buluyorum. Kadın bu mücadelede çok başarılı oldu. Ben hatta size kendimden de biraz örnekler vereyim istiyorum. Ben Hacettepe'ye ihtisasa girdiğimde, işte okul bitmiş tıp fakültesi, bizde bir tane kadın hocamız vardı rahmetli Leyla Zileli, bütün hocalar erkek. Bazı bölümlerde hoca da yok, kadın hoca yok, hepsi erkek. Şimdi mesela hastanelere gidin, her yere girin çıkın canım, adliyeye gidin, dükkana girin, fabrikalara girin. Kadın her yerde.
Şimdi ben bugün şeyi saydırdım. Dedim ki Madalyon Psikiyatri Merkezi'nde kaç kadın kaç erkek çalışıyor? Tek tek böyle sayılarını gördüm. Bakın %71'i kadın çalışanların. Ne demek bu? Kadınlarımız, işte ben ihtisas yaptım, ben doktorluğa başladım. Kadınlarımız öyle hızlı geldi ki, şimdi gidin Hacettepe'ye bakın, eminim bütün bölümlerde çoğunluk kadınlarda ve her meslekte böyle. Yani biz az bir yol kat etmedik, çok büyük bir yol kat ettik, çok başarılı olduk. Şeyi de söylemek istiyorum, ben böyle hikaye anlatmayı seviyorum ama geçmişi anlatmak çok güzel de oluyor. Eskiden bu bizim ninelerimiz filan erkeklere ne derdi hatırlıyor musunuz? Tabii gençler hatırlamaz. Ancak benim yaşıtlarım bunu hatırlayabilir. Efendi derlerdi. Yani evin erkeğine kadın efendi derdi. İşte efendi geldi, efendi gitti. O efendi ise o kadın kim oluyor, ne oluyor? İşte o da köle oluyor. <clears throat> Bu söylenmese de bu böyle algılanıyordu. Sonra ne oldu? Yavaş yavaş işte bizim avrat dediler. Sonra ne dediler? Bizim hatun dediler. Sonra benim mesela babam anneme bizim hanım derdi. İşte şimdi ne diyorlar? Eşim diyorlar. Ya bu kadar bir kuşakta ben bunları görebildim. Ve o işte onlar efendilikten şimdi bize eşim diyecek konuma geldik. Bunları sakın küçümsemeyelim. Bir başka şey daha, işte efendim kadın bugün tam eşitlendi. Ya yola yeni çıktık daha. Bu yol bitmedi ki. Kadının yolu, mücadelesi dünya tarihinde daha yeni başladı. O da nasıl başladı? Teknolojinin gelişmesiyle kol gücüne gerek kalmayınca kadın dedi ki onu sizin yaptığınızı ben de yapabilirim. Fakat şunu ısrarla hatırlatmak istiyorum sevgili kadınlar. Şimdi bizim kolektif bilinç dışı dediğimiz bir kodumuz var beynimizde. Bu ne yapıyor biliyor musunuz? Yüzyıllardır, bin yıllardır işte adetler, örfler, inançlar, doğrular, yanlışlar neyse bütün bunlar bizim beynimize kodlanmış ve o kodda ne yazıyor? Hem erkeklerimizin hem kadınlarımızın beynindeki o bilinç dışında ne yazıyor? İşte efendi erkektir, kadın da işte neyse nedir yani yardımcı insandır. Çünkü eskiden sıralamada erkek, hayvan, sonra da kadın geliyormuş. Böyle bir dünyadan geliyoruz biz. Ve bu bilinç dışı kodlar halen bizlerin zihninden silinmedi. Yani erkek ne kadar medeni olursa olsun hala bilinç dışı Buradaki efendi, burada daha itibarlı, daha saygın, daha hakkı çok olan benim diyor. Bu orada yazılı çünkü. Kadında ne yazıyor? Yani sen erkeğe saygı göstereceksin, o senin efendin, işte dikkatli ol, işte her şey önce onun hakkıdır diyor. Bunlar bizlerin zihninde halen kayıtlı ve biz kadınlar okumuş yazmış da olsak ne yapıyoruz? Evleniyoruz. Adam bize gel şunu yap bunu yap demeden biz hemen işte yemek bizim, temizlik bizim, işte çocuklar bizim falan bunları üstleniveriyoruz. Yani bizim sorumluluğumuz diye. Nasıl, niye yapıyoruz bunu? Çünkü o zihnimizdeki kod hala canlı. Ve bu konuda ya öyle örnekler de duyuyorum ki daire başkanı olmuş kadın, fabrika kurmuş, iş kadını olmuş filan gidip evde kocasından dayak yiyebiliyor. Şimdi burada o dayak atan, bunu yapabilen adamı şiddetle kınıyorum. Fakat bunu kadın üzerinden de düşünüyorum. Diyorum ki demek ki o kod hala canlı ve kadın kendini erkekle aynı haklara ve aynı becerilere, aynı yeteneklere sahip biri olarak zaman zaman göremeyebiliyor. İşte biz hepimiz için geçerli bu kural. Lütfen sevgili kadınlar, farkındalığınızı arttırın. Artık bizler bu dünyanın içinde varız ve bu varlığımız bugünle sınırlı değil. Biz bu varlığı aldık götürüyoruz artık. Ve lütfen yatırımı kendinize yapın. Biz kadınlar biliyorsunuz hep fedakar taraftayız. İşte aman çocuklar için zaten çocuk doğuruyorsan fedakar olacaksın tabii. Fakat bu fedakarlığı hem toplum bizden bekliyor hem biz kendimizden bekliyoruz. Tamam, yerine göre fedakar olalım ama yatırımları lütfen artık kendimize yapalım. Kendimizi güçlendirelim. Kendimizi maddi manevi zenginleştirelim arkadaşlarım. Tekrar Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum ve daha nice sağlıklı, başarılı, çok mutlu Kadınlar Günleri kutlayalım hep beraber inşallah. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.